Yıllardır merak ettiğim Atatürk Arboretumuna geldim. Arboretum ne? Canlı Ağaç Müzesi. Burada 4000'e yakın canlı ağaç var. Yaklaşık 300 hektarlık bir alan. Belgrad Ormanı'nın güneyinde kalıyor. Sarıyer ilçesi sınırlarında. Bakalım, bakın burada bir ağaç yatıyor. 250 yaşındaymış ama ölmemiş. Bakın ondan neler çıkmış. Aha, kertenkele bile var üstünde. Gördünüz mü kertenkeleyi? Kaçtı. Şimdi Gürgen Dede'den başladık. Arboretumu geziyoruz. Hadi bakalım. Burada geziyoruz. Bir gölet var dediler. Gölün rengi çok kötü. Berrak bir göl değil maalesef. Kaplumbağalar, kurbağalar var. Bir de ne var? Böyle bir güzellik var. Kuğu bile var, evet. Kaplumbağa oradan bakıyor. Kuğumuz burada bir şeyler yemek arıyor kendine. Şimdi bu gölün etrafında dönüp tekrar başa doğru döneceğiz. Gideceğiz. Gezi rotamız bu Arboretum'da. Yalnız bu arboretumu söylemeyi öğrenene kadar 20 kere falan tekrarladım herhalde. Çiçeklerin adları da var. Mesela bu çim menşeli bir bitkiymiş. Şu yandan arabalar geçmese aslında mükemmel kuş sesleri eşliğinde acayip keyifli bir gezi olacak. Tahminim karşıya geçtiğimizde bu araba sesi sorunu da bitecek. Bakın burada bir kaynak bulduk. Su kaynıyor. Hemen üstünde de kaynağa gelmiş kaplumbağalar. Ne haber Michelangelo? Kırmızılı. Leonardo. Çok enteresan. Bakın burada bir de bir sekoya var. Sekoya biliyorsunuz dünyada en büyük ağaçlardan biri sekoya Amerika'da. Konumu gizli tutuluyor millet bir şey yapmasın diye. Bu da bir sahil sekoyası diye geçen bir ağaç. Bunun kuzeni yani sekoya ağacı. Dünyanın en büyük ağacı diye geçiyor. Bu da maşallah epey büyük bir ağaç. Arboretumu böyle küçük bir park gibi düşünmeyin. Böyle patika yollardan çok geniş bir alana yayılıyor ve gezebiliyorsunuz. Biz gölün etrafına dönmek istemedik. Biraz daha açıldık. Kuş sesleri arasında şöyle toprak yoldan ilerliyoruz. Şurada bir kertenkele var. Gitti.
Bakalım yol bizi nereye çıkaracak? Toprak yoldan asfalt yola çıktık. Haritadan baktığımda tam ortada bir yuvarlak, üstünde böyle şey gibi, CHP noktaları gibi yollar çıkıyor yukarı doğru. Birçok böyle yol var. Aralardan da böyle bağlantılar var. Yani epey büyük burayı gezmek. Bayağı zor. Biz gücümüzün yettiği kadar gezelim. Daha Ankara'ya döneceğiz. Ama çok güzel kuş sesleri falan ya. Bayıldım. Geze geze nereye geldik? Türkiye'nin ilk fidanlığına geldik arkadaşlar. Bakın burası 1912 yılında yayınlanan bir tamim var. Ticaret ve Ziraat Nezareti tarafından yayınlanan bir tamim. Orman yetiştirme tarifnamesi var içinde. O tarifnameye göre Hoca Ali Rıza tarafından buraya bir fidanlık dikilmiş. Önce iğne yapraklı, sonra yapraklı ağaç fidanları burada yetiştirilmiş. Burada yetişen neydi? Bir ağaç türü var. Dur şuradan unuttum onu ya. Yabani yalancı akasya, pardon. Yalancı akasya da Ankara'ya Atatürk Orman Çiftliği'ne gönderilmiş. Oraya dikilmiş. Orada büyümüş. Düşünün. Burası 1912-13 yılında kurulmuş bu fidanlık. 1936'da özel bir kanunla burası tarihi değeri yüzünden korumaya alınmış. Hani diyorlar ya Osmanlı'nın tarihini yok ettiler, arşivlerimizi yok ettiler, Osmanlı'yı bitirdiler diye. Yalan olduğunu kanıtı bakın. 1913 yılında Osmanlı zamanında yapılan fidanlık 36'da kanunla korumaya alınmış. Hadi gidelim. Yukarıda bir yuvarlak çizdik. Dayanamadık tekrar. Dedik ki minik göletin kenarında yürümek daha keyifli. Buraya indik. Sekoya nerede o sekoya? Az önce çektiğim sekoyalar gözükmüyor buradan. Şurada herhalde, onu çekerim birazdan. Göletin kenarı böyle çok güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar. Kuğu ileride, bir tane kuğumuz var. Ona doğru gidiyoruz. Kuğunun eşi yok garibim ya. Aradım ama gölde tek bir kuğu var maalesef. Kuş sesleri eşliğinde gidelim. Sekoya'yı göremedim ya. Şu tarafta mı kalmış Sekoya? Allah Allah. Şu muydu acaba? Yok. Ha şuydu tabii ya. Şu şu. Bakın şu gözüken sahil sekoyası Amerika'dan gelmiş. Buradan küçük duruyor. Orada yakından daha büyük duruyordu. Her türden ağacı ekebilmek için farklı ortamlar oluşturmuşlar. Bakın burasını bataklık gibi yapmışlar. Ve Çin su ladinini ekmişler. Çin'den gelen su ladini. Hani o Vietnam filmlerinde görüyoruz ya. O ağaçlar gibi. Çok güzel. Bu da Amerikan servisi, bataklık servisi diye geçiyor.
Evet, göleti bitirdik. Bir tane daha sekoya buldum burada. Şöyle yükselen bir sekoya. İleride bir gölet daha var. Biz ona gitmeyeceğiz. Böyle dediğim gibi şu mazgal yürüyüş yollarını takip ederseniz sizi göle götürecek. Yani şu devamında bir göl daha var. Gölet daha var. Ana merkeze geldik. Şimdi bu ana merkezden artık yavaş yavaş çıkacağız. Giriş kapısına geldik. Bakın şuradan başladık biz. Gölete doğru gittik. Burası merkez. Size bahsettiğim o CHP'nin okları gibi dediğim yollarda bunlar. Bakın hepsi böyle dikey şeklinde yollar çıkıyor. Tabi aralardan da bağlantı var böyle daire şeklinde. Bütün şeyi gezebiliyorsunuz. Meşe simgesi var. Niye? Çünkü Türkiye meşe çeşitliliği ve bolluğu açısından dünyanın en fazla meşe palamutuna sahip ülkelerinden biriymiş. Onun için meşe bizim için önemli. Bakın bu da sekoya fosili. Burada bir küçük göletçik var. Bu haritada gözüküyor ama bu size bahsettiğim gölet değil. Esas o size bahsettiğim, gitmeyi düşünmediğim gölet bir tık daha ileride gözüküyor haritada. Bu ne diyor? Ha, bazıları zehirli diyor, dikkat edin diyor. Burada kazlar, kuğular esas buraya koymuşlar. Bakalım. Şu küçük göletçiyi de gezelim. Şimdi gaza gelip de öbür gölete de gidebilirim tabii, o ayrı konu. Evet, çekmeye doyamıyorum. O kadar güzel görüntüler var ki. Aha, bir tane hırsız vardı burada. Şşt, ne yapıyorsun sen orada? Kazların yuvası var burada. Kaplumbağalar var içeride. Yüzüyor. Bakın karşıda bir sürü kaplumbağa. Buradan. Galiba büyük konuştum. O ikinci gölete de gideceğiz herhalde buradan. <laughs> Öyle gözüküyor. Çok güzel ağaçlar var bu arada. Hepsini size çekmem çok zor. Dediğim gibi 2000 ağaç varmış. Toplamda da 4000 civarı bitki olduğu söyleniyor. Oo, bakın. Nereye gidiyorum bir? Ev gibi bir şey var orada. Hadi gidelim bakalım. Buradan insanlar için yol da varmış. Böyle sular akıyormuş büyük ihtimal buradan. Şu anda akmıyor. Biz dağlardan, taşlardan geldik ama burada yol da varmış. Bakın böyle yoldan geliyor insanlar. Biz şu ikinci göletten aradan taşlardan çıktık. Ve sonunda muradımıza erdik. Üçüncü göletteyiz. Burası iyice boş. Ne kuğu var ne bir şey var ama kaplumbağa cenneti. <laughs> Yer gök kaplumbağa burada. Kuşlar buraya gelmemiş. Kazlar, ördekler. Böyle. Çok güzel yolları da var böyle ya. Enteresan bitkilerin arasından kayboluyorsunuz. Botanik bahçesi gibi biraz. Biraz böyle botanik bahçesini andırıyor. Böyle çok keyifli. Bütün gününü geçirebilirsin burada. Dinlenmek için, tam böyle deşarj olmak için bir yer. Bak patikalardan gir. Kaybol git.
Kedi kertenkele yakaladı. Kertenkele kuyruğunu bıraktı. Hani hep duyarız ya belgesellerde. Bakın kertenkele burada. Kuyruğunu yedi şimdi. Kuyruğunu bıraktı kertenkele korkudan. Şu anda kımıldamıyor kedi görmesine. Ben de onun canına mal olmayayım, ses çıkarmayayım. Kuyruğunu kertenkele bıraktı. Kedi de kuyruğu yedi. Kertenkeleyi yedim sanıyor. Aslında kertenkele şurada saklanıyor. Gel. Gel pis, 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 pis. Gel kurtaralım kertenkelenin canını. Gel. Gel. Gel aşkım. Gel. Sen başka yemek bulursun sonra kendine. Gel. Bakın bu ne? Bir büyüteç ve kütük. Bu neden var? Bu arboretuma bazen çocuklar da geliyor. Onlara yapraklı ağaçlar, iğne yapraklı ağaçlar diye burada tanıtım yapıyorlar. Ve bunlar bir deney gibi bir şey için herhalde onlara göstermek için koymuşlar. Çok güzel burası. Yani dediğim gibi hem büyükler için dinlenme yeri, çocuklar için de öğrenme yeri. Burası da idari binası. Oh, fıstık gibi idari binalar var ha. Terasa bak. Oh, burada çalışmak varmış. Evet, artık bitirdik diyebiliriz. Değil mi? Diyelim bence. Ağacın yaşını öğretiyorlar burada. Arboretum'dan çıktık. Böyle güzel bir yoldan giderken neyi bulduk? Bahçeköy Su Kemeri arkadaşlar. Ben bunu hiç bilmiyordum. Şans eseri bulduk. Bu 1. Mahmut zamanında bundan 300 yıl önce yapılmış bir su kemeri burası. 90 derecelik açıyla yapıldığı için dünyada tek örneğiymiş bu şekilde yapılan su kemerlerinde. 11 metre yüksekliğinde, 400 metre uzunluğunda hayvan figürlü taşlar varmış üzerinde. Detaylı incelerseniz. Hala yeni gibi vallahi maşallah. Hiç 300 yıllık gibi durmuyor. Süper. Su kemerini de gördük. Buradan devam edebiliriz.